Günaydın değerli arkadaşlar. Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi Koroni'nin, yani Korona Günleri Kroniğinin ya da Vekayinamesinin eski deyimle e, dördüncüsünü yapmaya çalışalım. Aslında şimdi bir yürüyüşten geldim. Çünkü sabahları yürüyorum ki fazla insana rastlamayayım diye. Ve başka az insanın olabileceğini düşündüğüm yolları izliyorum. Bir insanın geçerken aşağı yukarı dört beş metre mesafe koymaya çalışıyorum. Yakın zamana kadar iki metreye yeterli görüyordum ama son bazı yazılar okudum. Bazı Amerika'da araştırmalar varmış. İşte havadaki aerosol, yani mikrometrik, mikro parçacıklar uzun bir süre kalabiliyormuş, oradan bulaşabiliyormuş diye. Alman bilim adamları buna fazla itibar etmiyor ama Almanların dediği gibi Sicherheitshalber, yani her ihtimale karşı böyle bir tedbir uyguluyorum diyelim. Ondan sonra işte gittim geldim, kafamda bir şeyler planlamıştım. Ama sonra geldim şöyle bir bilgisayarı açtım. Bir bakayım dedim neler var. Karşıma şöyle bir haber çıktı. Doçent Doktor Çağhan Kızıl, Türkiye'de fiilen sürü bağışıklığına gidiliyor. Şimdi Çağhan Kızıl, ben kendisini şahsen tanımıyorum ama çok iyi tanıdığımın bir arkadaşı. O bana önermişti, bu konuları iyi biliyor ve iyi anlatıyor diye. Ben de izliyorum Twitter'da falan. Dolayısıyla onunla ilgili haberler bana e, otomatikman geliyor. Ama bu başka bir kaynaktan kendisiyle bir söyleşi. Elbette değerli bir, bir insan ama bazı şeylerin belli bir bilim alanında bilinmesiyle ilgili olmadığını, dünyaya ve olaylara bir muhalif olarak, bir devrimci olarak, bir demokrat olarak bakmakla ilgili olduğunu düşündüm. Zaten yoldayken de biraz bu konulara düşünmüştüm. Bundan sonra korona günleri kroniğinde, koronikte artık böyle bilmem neremi popomu yırtarca bağırmayı da bırakayım yazılarımda. Daha sakin gideyim, bu milletin herhangi bir şekilde harekete geçeceği yok diye düşünerek daha uzun vadeli bir çabaya gireyim demiştim.
Ama insan yine de az çok sorunu soğukkanlı bilim adamı olarak ele alanlara bakınca onlardan bir şey bekliyor hiç olmazsa. Şimdi burada ne yanlış? Tekrar ediyorum. Doçent Doktor Çağhan Kızıl, bu Dresden'de, Almanya'da aynı zamanda bu kişi. Orada açıklaması da şöyle yazıyor. Almanya'da Dresden Üniversitesi Tıp Fakültesine bağlı olarak sinir bilim ve genetik üzerine çalışan Doçent Doktor Çağhan Kızıl. Türkiye'de fiilen sürü bağışıklığına gidiliyor. Toplumun sürü bağışıklığı kazanması için nüfusun yüzde yetmiş sekseni o hastalığa geçirip bağışık olması gerekir. Türkiye için bu altmış milyona yakın insan demek. Ölüm oranı yüzde üç bile olsa iki milyon kişi eder. Biliyorsunuz bunları ben aylar önce, yani aylar önce lafın gelişi söyledim. İşte bu e, yaygınlık başladığında kısa bir süre önce, yani yaklaşan felaket ve onu önlemenin yolları diye bir yazı yazmıştım. Orada aynı sonuca ulaşmıştım aşağı yukarı. Ee, o da aynı sonucu ediyor. Fakat burada yanlış olan ne? Sürü bağışıklığına gidiyor. Arkadaşlar, sürü bağışıklığına gitmemek mümkün değil. Bütün dünya ülkeleri sürü bağışıklığına gitmek zorunda. Bunu durdurduğunuz an, sürü bağışıklığını sağlamayı durdurduğunuz an, en küçük bir gevşeme de o yine patlayarak büyüyecek ve o sürü bağışıklığını sağlayacaktır. Yani sürü bağışıklığına gitmemek, sürü bağışıklığını ertelemek, sürü bağışıklığından kaçmak diye bir şey söz konusu değil. Bu nedenle bu virüsle birlikte yaşamak zorundayız. Bunu öğrenmek zorundayız. Peki sorun nerede? Sorun şurada. Sürü bağışıklığına giderken bunun belli bir noktadan sonra hasta edeceği, dolayısıyla hastanede yoğun bakım gerektirecek insan sayısı sağlık kapasitesini aşar. Aştığı andan itibaren muhtemelen kurtarılabilecek, bir parça müdahaleyle kurtarılabilecek bütün insanların tamamı neredeyse vücudu çok güçlü olup da ya da başka olan şeylerin, her bir insanın vücudu özeldir tabii. Bazı imkanlarıyla, kendi vücudunun gücüyle yenen küçük bir azınlık hariç Bu insanların hepsi ölecek demektir. Bu ise korkunç bir sayı yaratıyor. Elbette her yaşlardan insanlar ölüyor, çocuklar bile ölüyor. Ama ölenlerin de ezici bir çoğunluğu, yani yüzde doksana yakını falan elli ve yaş üzeri. Bu sorun buradan çıkıyor, yoksa şey değil. Ha, bu durumda sürü bağışıklığı bir yöntem değildir. Sürü bağışıklığı yönteminden söz etmek, kelimeler, cümleler, deyimler tarafsız şeyler değildir. Sizin duruşunuzu belirtir. Yani burada kötülüğünden, iyi niyetinden şüphelendiğimden değil ama burada politik uyanıklık denen şeyle ilgili konuşmak istiyorum. Sürü bağışıklığını bir yöntem olarak kullandığınızda bu kadar açıklamaları bile yapsanız o bir anlamı kalmıyor. Madem ki sürü bağışıklığı iki milyon insanın ölümüne yol açacaktır ve bu iki milyonun yüzde sekseni diyelim elli yaşın üzerinde olacaktır. Sürü bağışıklığı eşittir. Nedir? Bir yaşlı soykırımı. Abartma değildir bu. Bir yaşlı soykırımı. Ya da iki milyon kurban. Yani ne derseniz deyin. Yaşlı katliamı deyin. Çünkü bazı Ermeni arkadaşlar izleyicilerimden bana direkt gönderme yapmadan ya buna soykırım denmesinden pek e, kafama yatmıyor diyor. Ben de aslında soykırım kavramını pek kullanan insan değilimdir. Bunun hukuki bir kavram olduğunu e, kabul eden bir insanımdır. Ama bir Marksist olarak somut şartları, somut koşulu. Ben dikkat ederseniz hiçbir yazımda soykırım kavramını kullanmıyorum. Ermenilerle ilgili katliam kavramını kullanıyorum. Neden? Katliam toplu şekilde bir kırım. Soykırım ise hukuki bir kavram. Yani aynı içeriğin sosyolojik bir kavramla mı, hukuki bir kavramla mı karşılanacağı sorunu. Ben sosyolojik kavramı tercih ediyorum çünkü sosyolojik kavramı kullandığımda onun sosyolojik nedenlerine, yani ulusçuluğun kendisine ve ulusun bir dille dinle tanımlanmasının esas sorunu olduğuna gider. Buradan ulusçuluğa karşı bir savaş çıkarabilirim. Savaşı bu noktaya, esas temele yöneltebilirim. Ama siz soykırım derseniz bunun tanınıp tanınmaması düzeyinde, devletler hukuku düzeyinde kalırsınız. Aslında ulusçuluğa karşı bir mücadele etmezsiniz. Ulusçuluğun meşru kabul edilmesinin tek doğru biçim olduğunun farkına varmadan bir şeyi haline gelirsiniz. Yani yayıcısı haline gelirsiniz. Kurbanı olduğunuz ulusçuluğa hizmet etmiş olursunuz. Bu anlamda ben aslında mesela Ermeni katliamına ilişkin Sorunun e, bir soykırım mı değil mi olduğu tartışmasına girmiyorum. Ama şimdi burada niye kullanıyorum? Burada da aslında hukuki olarak soykırım mı değil mi bu önemli yok. Bir katliam söz konusu. Ha, neden kullanıyorum? Çünkü şimdi bu tartışmaya girsem, yani ben katliam kelimini kullansam bu yeterince gerekli sarsıcı etkiyi yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü Ermeni sorunu bağlamında en azından ilerici ya da demokrat kamuoyunda soykırım kelimesi çok büyük, çok korkunç bir katliamla özdeşleşmiş olduğu için onların kavramlarıyla onlara hitap etme gibi bir kaygıyla, yığın yüzüne ayak uydur, düzeyine ayak uydurma gibi bir kaygıyla ben de soykırım diyorum. Elbette bu, yani bırakalım soykırım kelimesini, ben bu kelimeyi zaten esas olarak kabul etmiyorum. Sorun orada. Şimdi kimi Ermeni arkadaşlarım bu konudaki e, değinmeleri diyeyim, e, tıpkı e, Almanya'daki ya da İsrail'deki Yahudilerin bu biricik bir olaydır. Başka bir olay bununla kıyaslanamaz. Yani şey Holocaust için diyorum. Bu biricik bir olaydır. Bununla bir kıyaslanamaz. Herhangi bir şeyi bununla benzer şekilde söylediğinizde aslında bunun biricikliğini, korkunçluğunu, önemini, tarihsel önemini küçültmüş olursunuz. Zın biraz değişik bir versiyonu oluyor. Elbette böyle bir yanı da olabilir. Ama şu içinde bulunduğumuz anda her şey somuttur, gerçeklik somuttur. Şu içinde bulunduğumuz anda sorun yaklaşan felaketin nasıl bir felaket olduğuna ve bunun ardından nasıl bir iğrenç, sinikçe hesap olduğuna dikkati çekme olmalıdır. Bu nedenle ben bir yaşlı ve hasta soykırımından söz ediyorum. Elbette gençlerin de çok büyük ölçüde öldüğünü biliyorum. Ama güçlerin en alıcısı, en can alıcı noktaya yığmak, güçlerin enerjisini en can alıcı yok, noktaya yığmak, insanları özellikle o noktadan hareketle en azından harekete geçirmek diye bir sorun da vardır. Bu nedenle bunu kullanıyorum. Yani aslında sürü bağışıklığı gibi, sürü bağışıklığına gidiyor gibi nötral bir kavram eşittir. Aslında nüfusun yüzde şey e, altmış milyonun yüzde üçü, yani iki milyon insanın katli demektir. O da eşittir diyelim anlam olarak yaşlı ve hasta nüfusun soykırıma uğratılmasıdır.
Bu fizikte bile arkadaşlar özdeşlik diye bir şey vardır. Örneğin Einstein'ın genel görecelik teorisinde bizim yer çekimi olarak algıladığımız der aslında zaman uzay eğri, zaman ve uzayın eğrilmesidir der. Aynısını alabiliriz der. Zaman ve uzay eğrildiği için der biz aslında yer çekimi gibi bir e, yer çekimi olarak aynı zamanda, yani yer çekimi artı geometrik olarak zaman ve uzayda bir eğrilme aynı şeydir. Şimdi burada da aynı şey. Sürü bağışıklığı yöntemi, bu yöntem değil, onun sonunda ulaşılacak şey ama söyleyen arif değilse dinleyen arif olsun diyelim. Sürü bağışıklığı yöntemini izlediğinizde eşittir. Tıpkı yer çekiminin aynı zamanda aslında geometrinin bir e, geometrik olarak bir eğilmesi, zaman uzay eğrisinin eğilmesi anlamına geldiği gibi iki milyona yakın insanın öldürülmesi, o da eşittir bir yaşlı ve hasta katliamıdır. Bu kadar basit bir eşitlik var. Şimdi ben olsam, Doktor Çağhan Kızıl olsam ve birazcık da demokratik hassasiyetlerim olsa, ki var kişinin, bu kişinin demokratik hassasiyetleri de var. Yani bu görülüyor. Ama sorunu daha net, kesin biçimlerde koyarım. O zaman siz bunu net ve kesin koymadığımız zaman ne oluyor? Manşete doçent doktor Çağhan Kızıl Türkiye'de fiilen sürü bağışıklığına gidiliyor diye aktarılıyor. Bu herkesin alabileceği, kullanabileceği ama gerçek sorunu gözden kaçıran, insanı şöyle sarsmayan hikayeden bir şeye dönüşüyor. Bunu görünce, bunu görünce dedim bunca emek veriyoruz. Kimse paylaşmıyor. Bu dediğim üzerine de yazılar yazdım yani. Daha dün akşam, evveli akşam bir sürü tweet attım. Ve tweetlerim aynen şunu diyordu. Şu an elimde yok. Belki buna bir şey eklemek gerekirse, ekleme zamanım olursa o tweetlerin alıntılarında resimlerini böyle köşede çıkacak şekilde gösterebilirim. Ya sürü bağışıklığı diye bir yöntem yoktur. Sürü bağışıklığı sonunda oluşacak olan şeydir. Bundan kaçış yok. Sorun bu sürü bağışıklığına ani bir yükselişle, dolayısıyla kapasitenin üzerine geçme, dolayısıyla en küçük bir tıbbi müdahalede bulunmadan insanlar ölmesiyle mi, yoksa İşi iyice bastırarak sürü bağışıklığına e, hastanelerin bakım kapasitesinin altında tutarak gider ulaşılacağı. Peki hastanelerin bakım kapasitesinin altına nasıl düşülecek? Bunun arkadaşlar bir tek yöntemi var. Kesin bir sokağa çıkma yasağı ve en az iki ay, Wuhan deneyi bunun en az iki ay olması gerektiğini gösteriyor. Ama hadi diyelim ki biz bir ay, en az bir aylık bir sokağa çıkma yasağıyla çok ciddi uygulanırsa tabii, hastaneler, hastanelerin bakım kapasitesinin altına düşürülebilir. Bunun böyle sürdürülüp sürdürülemeyeceği ayrı bir sorun, onu tekrar ele alacağım. Şu an gündemde değil o. Aslında dün tam da o konuya girmeye düşünüyordum ama neyse şimdilik ona girmiyoruz. Çekiç ve çekiç diye bir yazı daha yazacağım. Çekiç ve dans olmayacağını, bunun mümkün olmadığını, çekiç ve çekiç olduğunu tek çözümüm bunu yazacağım. Yani en az iki üç aylık bir e, sokağa çıkma yasağıyla ancak e, şeye tekrar Kore'nin ilk pandemi çıktığında vardığı noktaya varırsınız ve bu arada zamanınızı değerlendirip Kore'nin örgütlenme ve teknik düzeyine ulaştıysanız, ona ulaşmadıysanız zaten yine olmadı baştan pandemi tekrar yükselmeye başlar. Belki biraz daha yatay yükselir ama yükselir. Yani nüfus sürü bağışıklığına ulaşılmamak mümkün değil. Bu bir yöntem değil. Hedefin kendisi yöntem değildir. Hangi yöntemle ulaşılacağı? Erdoğan fiilen aslında iki milyon insanın katli yöntemine karar vermiş duruyor, bulunuyor. Sorun burada. Avrupa ülkeleri geç de olsa bu çok yüksek sayıdaki insanın ve yaşlıların katledilmesini engellemek için her türlü fedakarlığı yapmaya karar vermiş bulunuyor. İkisi, iki olay var burada. Ya A ya B. Ya katli yaşlıların ve önemli bir nüfusun ya da bunun için en sert tedbirleri gö- göze alarak yayılma kapasite, yayılma hızını hasta, hasta, hastane kapasitesinin altında tutacak şekilde bu işi götürmek ya da bunu yapar gibi görünerek Erdoğan gibi aslında en kısa zamanda bu sürü bağışıklığına ulaşmak, hızlandırmak. Ama bu hızlandırmanın bir karşılığı var. iki milyona yakın insanın canı. Şimdi iki milyona yakın insanın canına kastetmiş bir iktidar varken Her demokratın, her politik partinin, her insanın, her aydının bütün işi gücü bırakıp yok Erdoğan işte İstanbul Belediye Başkanı'na kılçık atmak için şunu demiş. Yüzde on bir demiş, on altı demiş, şey, on altı kişiye yayılıyor demiş e, Sağlık Bakanı aracılığıyla. Yok işte İstanbul'un elinden almak için bunu demiş. Yok hastanelere bakılmamış. Yahu sen hastanelere yüz bin tane diyelim ki bir sosyalist iktidar var. Aslında kaynakların optimum kullanımı diye bir şey vardır. Yani ileride bir pandemi olabilir diye yüz bin tane diyelim solunum cihazı, yüz bin tane yoğun bakım şey etti. Bu yüz bin yoğun bakım yatağı, hastanelerin normal yoğun bakım ihtiyacı diyelim yirmi bin, otuz bin ise bunun yetmiş bini depolarda bekliyor. Sen bunun için insanları da eğittin. Onlar da kullanılmadan bekliyor. Çok ekonomik çok, olarak çok irrasyonel bir şey ama böyle bir irrasyonellik de yaptınız diyelim. Haydi böyle bir şey hazırladınız diyelim. Bu durumda bile öylesine rakamlar ortaya çıkmaktadır ki sizin o yüz bin yatağınız da yetmez. Er veya geç bir şekilde bastırmak zorundasınız. Bu bastırmanın da zorunlu sokağa çıkma yasağından başka yolu yok. Yolu yok. Ha, Almanya yöntemi, İsveç yöntemi demeyin. Japonya yöntemi de Japonya olağanüstü hal ilan etmek zorunda kaldı bir iki yerindeki. Japonlar dünyanın en temiz milletidir, en mesafeli milletidir. Muazzam olanakları olmasına rağmen. İsveç serbest bıraktı. İsveç koca bir ülke, eğitilmiş bir halkı var. Bir deneme yaptı ama muhtemelen onlar da buna e, gelmek zorunda kalacak. Almanya belki bunu başarabilir. Ben Almanya'da yaşıyorum, gözlüyorum. Almanya başarabilir. Çünkü erken hareket etti. Kore'den geç hareket etti ama Fransa, İspanya, İtalya gibilerden erken hareket etti. Erken hareket etti. Çok bilinçli ve sistemli bir politikayla ve halkının eğitilmişliğiyle vesaire bütün bunlar bir araya gelerek zorunlu bir sokağa çıkma yasağına gitmeden üretimi çok büyük ölçüde kısarak ama insanların sokak sokağa çıkması, dağınık olarak bilinçlenmesi gibi şeyleri de imkan tanıyarak ciddi bir eğitim ve aydınlatma kampanyası yaparak falan filan bu işi hala ortada ama bana kalırsa götürecek gibi görünüyor. Fakat dün ve bugün hava çok güzel olduğundan ben bugün çok erken yola çıkmama rağmen yollarda çok miktarda insan gördüm. Bu insanların çoğu koşa, koşucuydu. Sabah erkenden spor yapayım diye. Bu koşanlar hiç mesela Koşu esnasında yanından geçtikleri insanlara mesafe tutmak gibi bir kaygıları yoktu. Dün keza büyük ölçüde insanlar bu ciddiye almayı biraz gevşetmişlerdi, birbirlerine yaklaşmışlardı oturanlara oturanlara bakınca. Bu muhtemelen, hatta kafamdan şöyle geçirdim. Bugün ayın yedisi, iki hafta sonra bunun acısı çıkar. yirmi birinde bakalım yirmi iki yirmi üçünde bir yükselme olacak mı? Bunun bir yankısı olacak mı sıçramada diye de dün aklımdan geçirdim. Ama Almanya'da şu ana kadar işler ortada. Ama Almanya şöyle bir sorunla karşı karşıya. Bir yandan işverenler bastırıyor. Normale dönelim, normale dönelim. E, normale döndüğü an tak diye iş gene esas başladığı noktaya gelecek. Yani sürü bağışıklığından kaçma yok. Sürü bağışıklığına hangi yöntemle uygulanacağı. Siz vatan, millet, sermaye diyorsanız iki milyon gitsin onun da yükünden kurtuluruz dersiniz. Erdoğan'ın uyguladığı budur. Bolsonaro'nun uygulamak istediği buydu. Ve üçüncü dünyada birçok diktatörlüğün uyguladığı ve uygulamak istediği budur. Ama bunu da uygulamak çok zordur. O da ayrı bir sorun. Ee, ya da benim için insan hayatı önemlidir. Öncelikle bu insanların yaşaması için her türlü fedakarlığı göze alıp bu yayılma hızını bu hastane kapasitesinin altına düşürmeliyiz. Ha bundan sonra ekonomi çok büyük önem kazanır. Neden? Siz ekonomiyi düzeltmediğiniz takdirde, onu bastırdığınız takdirde süreyi kısaltmıyorsunuz ama o bastırılmış süre ta yüzde yetmişe ulaşıncaya kadar ayları kapsar hale geliyor. Aylar boyunca böyle sınırlı bir üretimle hiçbir ekonominin ayakta durması mümkün olmaz. Dolayısıyla bir çekiç daha vurmak zorundasınız. Yani var olan sokağa çıkma yasağını bir ay daha uzatmak, mümkünse belki gerekirse iki ya da iki, bir, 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 bir buçuk ay daha uzatmak ve sıfıra düşürmek zorundasınız. Sıfıra düşürdüğünüz andan itibaren tıpkı Güney Kore'nin yaptığı gibi işte çok yüksek oranda herkesi bol bol test yaparak bir yerde bulduğunda onu ve onun ilişkide bulunduğu, ilişkide bulunanların ilişkide bulunduğu insanları kontrol altına alarak ülkenizde üretimi sürdürebilirsiniz. Tek yol budur. Bunun başka yolu yok. Ta ve böylece aşı bulununcaya kadar zaman kazanabilirsiniz. Yani bunu sürdürmekle de iş bitmiyor. Aşının bulunması için zaman kazanmaktır bu. Sadece o. Aşı bulunmazsa, aşı bir işe yaramazsa ki her ne kadar bu evrim geçirse de bir aşı bulunduğunda onun artık evrim geçirmiş versiyonlarının çok büyük öldürücülük Öldürücülüğe yol açmamasına yol açıyor aşılar. Ben mesela yıllardır grip aşısı oluyorum. Her sene grip mikrobu evrim geçiriyor ama o olduğum aşıların birikimi hem de o son yıl aldığım aşını vesaire gripin evrimi geçirmesi, grip evrimi geçirmesine rağmen ben böyle hiç farkına varmadan grip geçirdiğimi fark ediyorum. Yani bir halsizlikimsi bir şey oluyor, biraz sanki burnum tıkanır gibi oluyor ama tahmin düşünüyorum ki aslında ben normal olarak aşı olmasaydım ve yıllardır olmasaydım geçireceğim gribi geçirdiğimi düşünüyorum. Çünkü kış aylarında hasta olmuyorum. Ben normal olarak her kış üç dört kere çok ağır grip geçiren ya da hasta olan ya da üşüten neyse öyle bir insandım. Ve ateşler içinde şunla bununla yanardım. Ama ben mesela yıllardır grip aşısı olduğum için henüz öyle bir şey geçirmedim mesela. Bu sene neredeyse kış bitti. Öyle bir hastalık geçirmedim ki geçen sene yaşadığım ağır şeylerden sonra bu sene vücudum çok zayıftı ve geçirmemem de mümkün değildi ama bu aşı sayesinde. Aynı şekilde koronavirüsün de aşısı bulunduğu takdirde aşı aracılığıyla yüzde yetmişi siz sürü bağışıklığı sağladığınız takdirde bu işten kurtulabilirsiniz. Aşı bulunmadığı sürece en küçük bir gevşemede tak diye yine devreye girecektir mikrobun yayılması, şey, virüsün yayılması. Neyse, konuyu dağıttık. Burada kesiyorum. Bunu yirmi beş dakika olmuş. Yavaş yavaş kısmaya çalışıyoruz. İşte bu da yirmi beş dakikalık bir video olsun. Bu böyle kendiliğinden aktı gitti. Yoksa başka şeyler anlatacaktım. Başka şeyler planlamıştım. Ama önemli bir konuya değinmiş olduk. Burada kapatıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.